Şabâniyyede seyr-i sülük. Tevhid yoluna talip olan kişi mürşide müracaat edip inabet almak isterse bunu lafzen talep eder. Mürşid talibi ya doğrudan kabul eder veya istihare verir. Kabul edildiğinde eğer erkek ise şeyhin elinden tutar. Kadın ise tesbihe yapışarak beyat eder. Salik bundan sonra esma telkini için şeyhin önüne diz çöküp oturur. Şeyh 3 kere La ilahe illallah deyip kelime-i tevhid telkin ettiğinde talip de sağdan sola doğru 3 kere La ilahe illallah der. Beyata müteakip talip ilk 70.000 tevhid hatmini mürşidine teslim etmek zorundadır. Daha sonra günlük virdine ve halvette tevhid okumaya devam eder. Şabaniye'nin günlük virdinde istiğfar, salavat ve kelime-i tevhid zikri esas alınmıştır. Hangi makama gelirse gelsin, velev ki zikri daimiye girsin, mürid son nefesine kadar gece gündüz sayısız ve hesapsız zikrullah'a devam eder. Bu uygulamalarda dikkat edecekleri en önemli husus rabıta olmalıdır. Aslında gaye rabıtanın hakikatine ulaşmaktır. Rabıta tek başına zikirdir. Gerçek şu ki rabıta ve devamlı zikir, salikin vecde ulaşmasını, vakıalarının ve hallerinin değişip manevi makamları aşmasını sağlar. Salik, şuhut makamına ulaşıncaya kadar zikirle meşgul olmalıdır. Müritte şuhut yani gördüğünün hak olduğunu bilme hali hasıl olduğu zaman dil zikri gönül zikrine dönüşür. Salik bu zikir sırasında müşahade sahibi ise müşahade ile, esmada ise Cenab-ı Hakk'ı bulunduğu esma ile zikreder. Seyr-i süluk ıslahatta nefsin beğenilmeyen huylardan kurtulup beğenilen ve övülen huylarla vasıflanması için terbiye edilmesinden ibarettir. Şabaniye'de salikin sülük çıkarmaktaki hedefi vahdet-i vücuda ulaşmaktır. Bunun için salik, aşk, cezbe ve melamet yoluyla Cenab-ı Hakk'ın birliğinin hakikatini idrak etmeye çalışır. Bu idrak, tevhid-i efal, tevhid-i sıfat, tevhid-i zat denilen üç tevhid makamını, yedi nefis merhalesini ve yedi esmayı seyrederek gerçekleşir.
Halveti Şabaniler, sülük sırasında yaşanan tevhid makamlarını İslam, iman ve ihsan makamlarıyla da açıklamışlardır. Derviş buna göre ilk zamanlarda tabiatının yani yaratılış özelliklerinin hükümlerine tabi olduğundan ve nefsinin faaliyetlerinden ötürü seyr-i sülükün ilk mertebesindedir. Bu mertebeye İslam makamı derler. Sonra dervişin ruhani hükümleri galip gelir. Bu mertebe seyr-i sülükün ortası olup iman makamı derler. Üçüncü ve son mertebede ise salikte hakkaniyetin işaretleri zuhur eder. Tabiatı değişen ve nefsinden uzaklaşan salih bu mertebede ruhen pirine yaklaşır. Bu hal seyr-i sülükün son mertebesi olup ihsan makamı derler.